Irak'ın Aydınlık Yüzü Türkmeneli Televizyonu'na hoş geldiniz. Sinevizyon'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta da sizi korkudan gerilime, bilim kurgudan aksiyona doğru bir yolculuğa çıkaracağız. Sizler için incelememizi istediğiniz filmler varsa ya da bizlere ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarından ya da WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. O zaman hiç durmadan Sinevizyon başlasın. İlk sırada Son Şans. Seda ve Ümit üç yıllık süren evliliklerini sonlandırmak kararı alırlar ve bu durumu bir veda partisinde dostları ve ailelerine anlatmak isterler. Ancak Seda'nın ailesi bu durumdan bayağı üzüntü duyarlar.
Sır tutabilir misin?
Tutamayacaksan çık buradan.
Tabii ki söylemem.
Baba ne oldu? Böyle bulduğum yerde baygındı.
Beni öldürmeye çalışırken sen de şahit olacaksın.
Ağzımdan kaçtı yani.
Emin misin?
Belki de son şansımız.
Seda'nın ailesi evliliği kurtarmak için bir teklif sunarlar. Bir hafta süresince bir oyun oynayacaklar. Bu oyun Seda'nın ailesi modern yaşam tarzını benimseyerek Seda ve Ümit gibi davranacaklar. Seda ve Ümit ise daha muhafazakar yaşayacaklar.
Abi mi desem?
Abim abi deme bana.
Mustafa abi.
Baba de bana, baba.
Herkes evliliği sizin gibi yürütecek diye bir şey yok.
Formül basit oğlum. Her ne olursa olsun birlikte çözmeye niyet etmek. Ben aslında Funda'nın yaptığı menemeni
Bu deneyim boyunca her iki taraf da birbirinin yaşam tarzını anlayacak ve deneyimleyecek ve aynı zamanda da evliliklerini belki de kurtarabilecekler.
Öldürdü babanı.
Belki birlikte olduğumuz son gün bugün. Güzel geçsin. İyi geceler.
Kapattım gözlerimi, bir yola girdim ama bilinmez. Son bir şans vermeli, yoksa bu dünya
Medeni bir şekilde ayrılmaya karar verdim.
Siz birbirinizi sevmiyor musunuz? Birini gerçekten seviyorsan güvenmen lazım.
Sevmek güvenmektir. Öyle yaptıysa belki vardır bir bildiği.
Tabii seviyoruz birbirimizi.
Dost olarak biz de böyle olabiliriz.
Olabiliyormuş demek ki.
Hemen ayrılalım diyorsun. Bu kelime o kadar kolay sarf edilir mi?
Bunun sevgiyle bir alakası yok.
Bak biz babamla az mı kavga ettik? Ama ağzımıza bir kere bile ayrılalım lafını almadık.
E, ne anladık ki şimdi biz bu hikayeden?
Kusura bakmayın, ağız alışkanlığı. Babam.
Sen burada mı uyuyorsun?
Evet. Tık tık tık.
O kadın burada.
Hiç mi böyle maceranız olmadı? Asla asla diyor. Başka bir şey demiyor. Ya gerçekten masum ya da çok profesyonel.
X Marty, eşimin eski eşi. Bir mahkumun raporunu hazırlamakla görevlendirilen bir psikiyatrinin hikayesini konu ediyor. Psikiyatrist Yusuf, bir suçlu, tehlikeli bir suçlu olan Taha'nın raporunu hazırlamakla görevlendirilen ve hapishanede kaldığı sürece bu raporu düzenlemekle görevlendirilen bir psikiyatristtir.
مجرم شديد الخطورة، تم القبض عليك في قضايا كتير، نصب، بلطجة، تعديت بالضرب على أحدهم، تسببت ليه بأضرار جسدية ونفسية. إيه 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 لا اللهم صل على النبي.
أنا عايزه اخرج، أنا عايزه اسهر وانبسط.
إيه اللي حصل لكل ده؟
البيئة قال لهم مراته ممكن تكون اتجوزت.
هو أنت مش طلقتها؟
لا أنا ما قلتش طلقتها، أنا قلت إنها
Raporun hazırlık sürecinde ikili birbirlerini sever ve arkadaş olurlar. Konuşmaları sırasında Yusuf'un eşi Sahar'ın eski eşi olan Taha'nı öğrenir ve bu durumu saklamaya çalışsa da Taha'nın hapisten çıkmasıyla her şey alt üst olur. Bu Mısır yapımı olan bu film hem kendi ülkesinde hem de genel olarak çok beğeni topladı.
أنت هتقولي التخصص كمان، ده ما مش جاي من النقابة هو.
حق عليا ان أنا عايزك تعطر في العيل الهتيه اللي خزواك وتجوز مراتك.
هي هبت منك ولا إيه يا عرب؟
قميص نوم أحمر يا دكتور.
شايف؟
اوه فوقهم.
هريحهم لك.
هتريحهم يعني إيه؟ أنا خلاص بلغت عنه.
بلغت عن مين؟
طه، رجعته السجن تاني.
مش نولع بقى.
وحش وحش أنا رايح كله ما بريح. وحش وحش أنا صاحي ومركز وما بسرحش. وحش وحش.
سحر ما بتكرهنيش.
لا بتكرهك. أنا فكرت المكان يا طه. ليه يا طه؟ ده أنا دكتور محترم.
يا عم روح بقى. انت بجد بتهرب مراتك وابنك من الشباك في نص الليل.
شاهد على روحك.
شاهد على روحك.
أقول لك بقى التقيله عشان خيالك يظبط.
قول.
كانت بترقص بالشمعدان.
بالشمعدان.
آه. وبنت العفاريت تعمل حركة كده اهو، هوبا وتقوم نطه نطه كده زي
Uçuş sekiz yüz on bir. Bindikleri uçakta şüpheli ölümün sonucunda hayatları değişen Azra ve Cengiz'in hikayesini konu ediyor. Azra ve Cengiz iki milyon dolar değerindeki değerli taşları A B D'ye bir müzayedeye yetiştirmekle görevlidirler.
İkili bu amaçla sekiz yüz on bir numaralı uçağa biner. Ancak yolculuk onların düşlediğinden bambaşka bir şekilde gerçekleşir.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, iyi uçuşlar.
Güzel geceler kule. Skyline sekiz yüz on bir kalkış için hazırız.
Dubai'den katılım olacakmış. iki milyon dolarlık açılış fiyatını en az ikiye katlarsınız diyor. Taşın çantada götürüldüğünü bilse kesin kalbine iner.
Uçağın içinde şüpheli bir ölüm gerçekleşir ve bu durum hem yolcuların hem de Cengiz ve Azra'nın hayatını değiştirir. Bu film hem izlenmesi gereken hem de izleyenlerin çok beğendiği bir film.
Cengiz. Cengiz! Hayır, ben inanmıyorum. Öyle düştü kafasını vurdu falan, ben inanmıyorum. Ben pilotla konuşmak istiyorum.
Tam olarak neler olduğunu anlatırsanız.
Bir şey oldu ya da biri onu öldürdü. İstemeden cüzdanınızı gördüm de polissiniz galiba.
Evet. Doğal ölüm diye bilgi verdik kuleye artık.
Sizin eşiniz orada yatıyor olsa yine böyle sus pus olur muydunuz? Konuşsanıza!
Taş, zümrüt yok.
Cengiz?
Prosedür olarak kaptanın aldığı karar...
Kes!
Eğer taşın yerini söylersen buradan çıkmana yardım ederim.
Kime güvenebileceğinizi nereden biliyorsunuz?
Çantamda en altta duruyor.
Çıkacak! Ulan o! Çıkacak!
İstikamet fırsatlar ülkesi.
Bırak! O ellerinle dokunma bana!
Escape from Germany. Hitler'in ordusu bin dokuz yüz otuz dokuzda sınırları kapatırken seksen beş Amerikalı misyoner kiliselerine hizmet ediyordu. Alman ordusu biraz yoğunlaşırken seksen beş misyoner de güvenli bir bölgeye götürülme haberi gelir.
We have been informed by our church president that in three days the German army will invade Poland.
Our U S military has no knowledge of any such aggressive activity on the part of the Nazi army.
If I may, sir, I believe President Heber J. Grant is a better source of intelligence than the U S military.
Bu film onları çıkarma hikayesini anlatıyor. Bunu başarmak için çok çaba sarf etmek ve bir de mucizeye ihtiyaç vardı.
In Holland.
That's a lot of country. I need you to do this. Find them. Tell our missionaries to get out. Does President have any idea how difficult this is going to be?
I have seen this before.
Son misyoner otuz bir Ağustos Perşembe günü Danimarka'ya ulaştı ve ertesi gün Almanya Polonya'yı işgal etti. Ve birçok insan Almanya sınırları içerisinde kaldı.
They're barely adults. How could this happen?
The Dutch have closed their borders.
I just heard the Gestapo, they're closing this border too.
No! I sent our elders the wrong way. What am I supposed to do?
What an amazing coincidence to have an apostle here.
This is Joseph Fielding Smith. Heaven is very interested in the outcome of all of this.
Unser Prophet hat uns gesagt, dass wir gehen sollen. Und ich werde dem Propheten folgen.
You're smuggling this money out of Germany.
Give it to me. Don't you touch me.
You want to what? Mission presidents don't steal trains.
This one does.
May God bless and protect you elders.
Siebel, hurry!
There are still missionaries unaccounted for.
The Clean Up Crew. Bir suç mahalli temizlik ekibi bir çanta dolusu para buldular ve hikaye öyle ilerliyor. Ancak temizlik ekibi hem patronla hem de bir tetikçiyle hem de devlet ajanlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor.
We never received our payment last night.
What do you mean?
You're making a mistake.
The money never made it to
Bu hikaye sadece şiddet ve korku dolu sahneler sunmakla yetinmiyor. Onun ötesinde sizi bir yandan gerilim dolu hikayenin içine sürükleyen, diğer yandan ise sorgulayan ve düşünmeye zorlayan bir hikaye.
Guys, there's a suitcase in the chimney. We found two million in cash, but we opened Pandora's box.
Give me the case.
I don't get paid enough for this.
Who's your boss? Charlie. No, I'll him.
Sonuç olarak bu film hem izleyiciyi ekrana kilitliyor hem de gerilim dolu sahnelerle ve karakterlerin analiziyle herkesi ekrana başına kilitliyor ve izlemeye değer bir yapım oluyor.
You find out who the money belongs to. We go there, we kill them, we check the money.
Time we go to work.
Who are these people?
Dip them. Who's your boss?
Bring me the money.
Right here, right now!
What is that?
Duck. There's no going home now. Who sold us out?
I sold no one out.
Everyone sees what you appear to be. Few experience what you really are. Things are about to get so much worse.
Alien Romulus, kendilerini en korkunç yaşam formuyla karşıya karşıya bulan bir grup gencin hikayesini konu ediyor. Bu grup genç kendilerini terk edilmiş gibi görünen bir uzay istasyonuna bir şeyler bulma umuduyla giderler.
Are you sure you want to do this?
There she is. You want to break in and steal highly regulated equipment.
This could be our only ticket out of here. Should be in and out in thirty minutes.
Ancak onların gerçekten neler olup bittiğine dair hiçbir fikri yoktur. Çok geçmeden grup dünyanın en korkutucu yaşam formu ile karşılaşmaktadır.
This place gives me the creeps. What the hell is this?
I don't know.
Alien serisinin ilk filmindeki o anı unutamıyoruz ve hala tüylerimizi diken diken etmeye devam ediyor. Ve bu filmde de üstüne katarak yeni güzel şeyler yapmaktadır. Ve izleyicisini üzmeyecek, üstüne kata kata yaptıkları bu film herkesi sevindirecek. İzlemeye değer bir film.
Are you all right?
Bugünlük bölümümüzün de sonuna geldik. Haftaya yine yeni bölümümüzle ve yepyeni filmlerle karşınızda olacağız. Sizler için incelememizi istediğiniz filmler varsa bizlere sosyal medya hesaplarından ya da WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. Toka Kafe'ye de teşekkür ederiz bizleri ağırladıkları için. Hoşça kalın, Sinevizyonu ve Türkmeneli Televizyonu'nu takipte kalın.